Zeliha Bakay, Ruhun Hülâsası. Bu size bıraktığım bir mektuptur Mavera'dan. Şayet bir gün susup da kulak verirseniz mazluma, sürgün, zalime yuva olan bu dünyaya, o zaman hissedersiniz toprağın, ağaçların ve okyanusların bile cayır cayır yandığını. Etraflarında süre gelen kötülükleri haykırabilselerdi eğer, bu bile durdururdu yaşamın işleyişini. Bu bile yeterdi zulmü yeryüzünden söküp atmaya. Yani bir dinleseniz o zaman anlarsınız kainatın bu yağmalanmış insanlıktan utandığını. O yağmalanmış insanlıksa kalpleri mühürlenmiş, ruhları zulme suskun olanlardır. Öyle bir mühürdür ki bir neslin katli çözemiyor bu suskunluğu. Onlar ki vicdanını demlenmeye bırakmış da unutmuş olanlardır. Vicdan denilen şeyin kendilerinden olanlara acımak olduğunu zannedip yanılgıya düşenlerdir. Güneşin en evvel aydınlatmaya başladığı diyarda bir çocuk ölürken insanoğlu karanlıklar içinde bir ama ki o masum yavru salıncakta sallanırken tenine değecek rüzgarla tanışmamıştır bile henüz. Çünkü çakıldan evlere sığdırmaya çalışıyordur kardeşinin hüznünü. Çamurdan arabalarla unutturuyordur minicik kalbine kocaman gelen acıları. Fezaya ulaşırken bir annenin feryadı beşer sağır ki o anne kirpiğinin ucundayken gözyaşları acısını saklayandır en derine. Günlerce bir lokma yemeden durup da evladını besleyendir. Hatta yeri geldiğinde kendinden olmayan çocuklara bile bağrını açandır. Çünkü bu insanlık duygusunun gereğidir. İnsanoğlu uğruna nice canlar yitirilen yeryüzünün misafiri, yıllar yılı dilsiz ve derin bir uykuda. Öylece duruyor, uyandırılmayı bekleyen bir volkan gibi. İnsana hatırlatan varlığının sebebini yüreğinde taşıdığı vicdandı. Şefkatle, sevgiyle, emekle yoğrulmuştu vicdan ruhun mayasında. Sesi yankılanırdı vicdanın göğün yedi katında. Bugünlerde kendine yankı bulamayan bir fısıltı kalabalıklar içinde. Toprak bile göğsüne gömebiliyorken tüm yeryüzünü, insanoğlu kendi vicdanını sığdıramıyor mu artık gönlüne? Şimdi bir avuç insan kalmış vicdanını ilmek ilmek düğümleyen. Bir avuç insan vicdanı sözlerinde kanat çırpan. Omuzlarında taşıyorlar haksızlığın, acımasızlığın tüm kahrını. Bir yerlerde bir çınar kesiliyorsa onların vicdanı sızlar. Başka bir yerde bir ceylan öldürülüyorsa onlar engel olur. Ve bir yerde bir soykırım yapılıyorsa onlar koşar ruhlarına kanat takmışçasına.
Durumun mahiyeti ne olursa olsun vicdanı sızlayabilen onlardır. Onlar ki içlerinde deryalar kadar cesaret ve gökteki yıldızlar kadar inanç olanlardır. Çünkü biliyorlar, bir fısıltı yeter çoğu zaman mezarlara gömülen merhameti yeşertmeye. Bir cemre yeter asırlar süren kışı bitirmeye ve baharların gelmesine. Bir kıvılcım yeter insanlığın içindeki nefreti alev alev yakıp kül etmeye. İşte sensin o bir avuç insandan biri. İnsanlığın içinde buzlanmaya yüz tutmuş bu vicdan yoksunluğunu eritip akıtacak olan sensin. İnsanların bu karanlığı görmeleri için küçük bir çocuğa anlatırmışçasına anlatacaksın vicdanı ve merhameti. Aydınlığın yarınlarına inandıracaksın onları. O aydınlığın herkes için olduğunu, haksızlığa boyun eğmeyenler için olduğunu söyleyeceksin. Bencil yanlarını söküp atmalarını sağlayacaksın böylece. Başkalarının acısıyla hemhal olmak zor gelmeyecek eskisi kadar onlara. Hazırla urganını, yüz binlerin içindeki korkunun, bağla boynuna ilmeği zulme dilsiz kalanların. Zalime meydan okuyuşun duyulsun kör karanlıklarda. Çünkü katlederek kazanmaya çalışmak gaddarların işi. Sen katledilen canların hesabını haykırışınla soracaksın. Sesini çıkartarak hapsedeceksin yeni dünyanın firavununu. Fakat sesin bir yankı olup kaybolmasın diye boşlukta milyonlarca kalple beraber bağırmalısın. Rüzgarla esen yel olsun vicdanın, dağılsın yeryüzüne. O zaman yüreğinde azıcık bile merhamet olanlar fark eder adaletin yoksunluğunu. Fark eder ve harekete geçer. Bir babanın çocukları karşısındaki çaresizliğini yok edebilmek için. Ki bir baba lügatına en son çaresizliği ekleyendir. Kara kış soğuğunda üzerinde paralanmış bir kabanla işine gitmekten değil, çocuklarının yemekten, oyuncaklardan mahrum kalmasından utanandır. Böylesine güçlü adamların çaresizliği demek, ortada şiddetli bir zulüm olması demektir. Yine bunları fark edenler harekete geçer insanın dünyaya yaptıklarını durdurmak için. Dalları göğü selamlayan, koskoca ağaçları yakan, en masum hayvanları sırf canı istedi diye bir bir öldüren, sırça köşklerde yaşayıp mazlumun harabe evine göz diken, başına mermiler yağdıran insanı durdurmak için harekete geçer. Bunlara vicdanı sızlamayıp hiçbir şey yapmayan merhamet ne demek bilir mi?
Ellerinde bu günahları durdurmak için hazineler olmasına rağmen sessiz kalanlar neden yaşadığını bilir mi? Ki o hazineler insana daha doğuştan lütfedilen akıl ve dildir. O halde onlar takvimlere gömse de her bir gününü ömrünün ödeyebilir mi külfetini sükutunun? Sadece sessiz kalmanın bedelini bir anlayabilseler, bozkırda, dağlara, çölde kumlara çalsa da dindiremezler kanayan ruhun feryadını. O halde sesin o denli gür çıksın ki durdursun bu feryadı. Tüm insan alemine dokunabilmek için kullan vicdanını. Çünkü sınırı yoktur o vicdanın, taşar damarlarından. Öyle bir vicdan ki cesareti, merhameti akıtır kendisiyle beraber. Senin cesaretin bir fırtına kadar hırçın olsun, zulmü yıkıp atabilmek için. Merhametin güneş gibi olsun, ruhlarını ısıtsın şefkate muhtaç tüm herkesin. Böylece vicdan suyunu tatmadığından çatlamış kurak gönülleri katabileceksin ardına. Şimdi ıstırap sokağının daimi ziyaretçileri için dalgalandır vicdan bayrağını. Adaletin kılıcını göster gözlerinden zulüm akan küflenmiş çehrelere. Sonra uyandır insanlığı bir neslin kabusunu yok etmek için. Uyandır insanlığı asırlardır durduğu tozlu raf aralarından vicdanı çıkarmak için. Uyandır insanlığı o mazlum çocuklar adına gökyüzüne salıncaklar kurmak için. Ve hiç unutma daha kötülük nedir bilmeden canı bir kor gibi yananları, yetim çığlıklarını. Hatırla yurdundan mahrum edilenleri. Vicdanın yoksunluğunda insanlığın ruhunun oluk oluk kanayacağını hep hatırla. İşte o yüzden yeryüzünün insan izi olan her bir köşesinde ve de göğün yedi katında vicdanın haykırsın, iyilik uyansın.